Koç, Aralık 2025. Burcunuz nasıl olacak? Koç burcunda doğanlar için yaklaşık 21 Mart, 19 Nisan. Kariyer. Yoğun bir tempo ve halledilmesi gereken birçok iş olacak. Ekstra stres yaşayabilirsiniz. Ay ortasından itibaren fırsatlar artacak. Biri sizi zorbalık etmeye çalışsa veya iyi niyetli olmasa bile, işinizde başarılı olacaksınız. Bazıları sizi itibarsızlaştırmaya veya arkanızdan konuşmaya çalışabilir. Sakin kalmalı ve işleri yoluna koymak için mantıklı davranmalısınız. Biri sizi kışkırtmaya çalışırsa, tartışmaktan kaçının. Sakinliğinizi koruyun. Ay sonuna doğru düşmanlar kendilerini gösterecek. Gizli gerçekler ortaya çıkacak ve kimin samimi, kimin samimiyetsiz olduğu ortaya çıkacak. Ancak kıskanç insanlar sonunda hayranlara dönüşecek. Önemli belgeleriniz ve projeleriniz konusunda dikkatli olun ve iftira veya taklitten kaçınmak için bunları güvende tutun. Mali durum. Planlanmamış harcamalar yaşanabilir. Ancak ay ortasına doğru mali durumunuz düzelecek ve gelirinizde artış potansiyeli olacak. Dikkat! Geliriniz iyileşmeye başlasa da harcamalarınıza dikkat edin. Gereksiz tatil harcamalarından kaçının ve gereksiz harcamaların genel mali durumunuzu olumsuz etkilemesine izin vermeyin. Aşk. Ayın başı istikrarsız olabilir. Küçük anlaşmazlıklar yaşanabilir ve birkaç kelime bile anlaşmazlıklara yol açabilir. Ay ortasından sonra iyileşme başlayacaktır. Birbirinizi daha iyi anlayın ve geleceği tartışma fırsatı yakalayın. Ailesi olanlar için şunları öneriyoruz. Anlayışla dinleyin ve birbirinize zaman tanıyın. Bekarlar, aceleci davranıp aşk konusunda önemli kararlar almaktan kaçının. Kendinize ve eşinize uyum sağlamak için zaman tanıyın. Sağlık açısından kolayca yorulabilir, ağrı ve sızılar, alerjiler veya uykusuzluk yaşayabilirsiniz. 7-8 saat uyuyun. Küçük rahatsızlıklarınız varsa derhal tedavi olun. Ciddi hale gelene kadar beklemeyin. Kronik hastalıklar. Özellikle solunum sistemini etkileyenler arasında öksürük, hapşırık, alerji, kuru ve çatlak cilt, ağız kuruluğu, kolay burun kanamaları, eklem veya kas ağrıları bulunur. Sindirim sisteminizde şişkinlik ve hazımsızlık görülebilir. Yemeklerden önce ılık su için ve meyve tüketin. Bu kehaneti sonlandırırken, inandığınız kutsal varlıklar yeni yılda herkese bereketlerini bahşetsin. Hayatınız huzur, sevgi ve iyi anlamda başarıyla dolsun. Eski yılı geride bırakın, kötü şeyleri geride bırakın ve 2026'ya sadece mutluluk getirin. Teşvik için beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yeni kliplerimizi kaçırmamak için abone olun. Ocak 2026'da görüşmek üzere.